Pasifik'teki gelişmeleri galiba sizlere anlatan bir tek bu kanal. <laughs> Çünkü ana akım Türk medyası yanı başındaki Ukrayna Savaşı'nı bile vermediğine göre sizlere bizim de böyle bir görevimiz olmuş oldu. Pasifik kaynıyor. Bütün cepheleriyle kaynıyor. Büyük bir balistik füze testi yaptı Çin Halk Cumhuriyeti, 12.500 kilometre, 25 mah sürat, 3 nükleer başlığı taşıma kabiliyeti. Bunu yarın detaylarını almaya çalışıyorum. Yarın sizlere ayrı bir savunma sanayi haberi olarak vereceğim. Yani Amerika Birleşik Devletleri ne dedi ki ben senin oralara gelirim. Dedi bunu bugün. Ama zaten yaklaşık bir aydır Hint Pasifik stratejik alanında tüm ilişkiler kopmuş durumda. Rusya ve Çin şu anda Japonya'nın kuzey hattı ve eskiden Sovyetler Birliği döneminde işgal edilmiş Japon adalarıyla o bölgelerde dev bir askeri tatbikat yapıyor. Dev. Bütün gemiler, uçaklar, denizaltılar, nükleer denizaltılar, nükleer denizaltılar deyince bu arada yine onu da söyleyeyim. Güney Kore'ye de Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer denizaltısı intikal etti. Demek ki güçler dengesini kollamaktan artık donanmalar yerlerinde duramıyorlar Pasifik'te. Bu 3. Dünya Harbi patlarsa tabii ki Ukrayna'dan ağırlıklı olarak patlayacak ama en fazla bir saat sonra, bir saat yani 45 dakikada olabilir, Pasifik'te daha büyüğünü karşılayacaksın. Yani Avrupa'daki savaşın daha büyüğü bir anda Pasifik'te en fazla 45 dakika sonra yaşanacak. Bakın Rusya, Çin, Kuzey Pasifik hareketleri daha önce de ifade ettim. Alaska, Kuzey Amerika, özellikle Kanada ve Amerikan Hava Kuvvetleri Ortak Komutanlığı'nın sürekli müdahaleleriyle karşılaşıyor. Ama bu son yaşanılan, dün yaşanılan olayı Japonya Savunma Bakanı Minoru Kinoda bizzat açıkladı. Diyor ki, Japon hava sahasının uyarılarına rağmen bilinçli kararla ihlal eden Rusya'ya ait istihbarat uçağı Japonya Hava Savunma Güçleri tarafından önlenilmiştir.
Üstlerinden havalanan F-15 ve F-35 savaş uçaklarımız sayı bildirmiyor. Rusya'nın İlyushin 38 deniz istihbarat uçağını ateş topları kullanarak Japon hava sahasından uzaklaşmaya zorlamıştır. Nedir o ateş topu? Parlama denilir esasında ama ben ateş topu demeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü gerektiği hallerde öyle parlama hafif kalıyor. Silah gibi kullanılabiliyor bu sistem. Yani ısı güdümlü seyir füzelerinin aldatılması amacıyla biliyorsunuz uçaklar giderken parlamalar yaparlar, parlama atarlar. Havai fişek gibi. O parlamalar ısı güdümlü roketin, seyir füzesinin uçağa yaklaşırken yönünün şaşmasına neden olur. Bunlar aynı zamanda silah olarak SİHA'lara karşı da kullanılıyor. Yaklaşıyor Rus pilot veya Amerikalı, karşı tarafın SİHA'sına bunları parlattığı zaman o araç birbirine giriyor. Bu odur. Böyle bir şey yapıyor. Bunu İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez yaptık. Buyurun. Ve dünya kamuoyuyla paylaşmak durumunda kaldık. Son olarak Rusya'ya ait Tu-95 bombardıman uçağı Okinawa adasının güneyinde ihlal gerçekleştirmiş ve müdahalemiz sonucunda ihlal noktasından uzaklaşmıştı diyor. O demekti o günlerde bu kullanılmamış. Rus uçağı Rebun Adası hava sahasına girdi. Ülkemizin en kuzeydeki ucunu oluşturan Hokkaido adasının hemen yakınında 5 saat içinde 3 defa uyarıyor, yine giriyor. Uyarıyor, yine giriyor. Nasıl bir gerginlik bu? Yani nereye gittiğimizi bilemiyoruz. 3 hava ihlali gerçekleştirdi. Bu ihlaller kabul edilemez. Rusya protesto notası verdik diyor. Japon hükümeti müsteşarı var, Yoshimasa Hayashi açıklama yapmış. Japonya Başbakanı Fumio Kishida ilgili bakanlıklara Japon hava sahasının korunması konusunda kesin talimat verdi. Sakin ve kararlı strateji uygulanacak. Amerika Birleşik Devletleri başta müttefiklerle eş güdüm sağlanacak. Bu konuda teknik olarak geniş bilgi veremem. Vermeme kararı aldık. Fakat Rusya'nın Ukrayna Savaşı sonrasında artan ihlallerini durdurmakta kararlıyız. Ateş topları hava sahası ihlallerinde kullanılan meşru ve uluslararası hukuk açısından geçerli bir önlemdir. Yani biz ateş açmadık.
Meşru bir yöntemle Rus uçağını buradan kaçırdık diyor. Şimdi kemerleri bağlayın. Bir Japon adını vermek istemeyen güvenlik elemanı, güvenlik personeli diyor ki Rusya ve Çin'in güçlenen ittifakı artan ortak tatbikatlar ve özellikle Çin'in Japonya savunması açısından çok hassas bölgelerde sergilediği saldırgan tutum. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Japonya, Tayvan'ın bağımsızlığını destekleyen en kararlı bölge ülkesi. Yani durup dururken olmuyor birçok şey. Japonya, Amerika'nın da önünde bir kimlikle Tayvan'ın güvenliğini sağlamaya hazır bir ülke. O yüzden bölgede sergilediği saldırgan tutum önemli. Nisan 2023, Mart 2024 arasında 669 ihlal önledik ve bu ihlallerin hemen tamamı Çin'e aitti diyor. 669, bir yılda 365 gün var. Demek ki Çin savaş uçakları günde en az iki defa, değil mi? Çok basit bir hesapla. Günde en az iki defa Japon hava sahasını ihlal ediyorlar ve her seferinde Okinawa'dan şuradan buradan Japon uçakları kalkıp adamları kovalıyor. Bu arada gençler için minik bir not vereyim. İkinci Dünya Savaşı genel anlamda bitti. Fakat bir tek Rusya ile Japonya arasında bitmedi gençler. Yani daha henüz Japonya ile Rusya aralarındaki İkinci Dünya Savaşı'nı sonlandıracak barış anlaşmasını imzalamadılar. 80 yıl geçti. Niçin? Çünkü Sakalin Adalar bölgesinde Japonya, Sovyetler Birliği'nin haksız bir işgal gerçekleştirdiğini, adaların kendisine verilmesi gerektiğini ifade ediyor ve Rusya da bu ifadeyi pek duymaktan gelmeye çalışıyor. Yani vermiyor. Düşünsenize, bu uçakları karşı karşıya gelen güçler esasında kağıt üstünde hala savaş durumundalar. Hoşça kalın.